Bu DEİK ekibinin ile birlikte yaptığımız çok verimli toplantılardan birinde daha birlikteyiz. Komşu diye tabir ettiğimiz bir ülkenin analizini yapacağız. Ben bu toplantılardan çok yararlanıyorum açıkçası. Özellikle Afrika'ya gittik, başka başka Finlandiya'ya gittik. Çok ilginç ülkelere gidiyoruz. Toplantının patronluğunu Barış'a devrediyorum.
Teşekkür ederim.
Tekrar katıldığınız için, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Konuğumuz da Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Türkiye Bulgaristan İş Konseyi Başkanı Zeki Sarıbekir. Zeki Bey, Bulgaristan deyince akla ilk gelen insanlardan biri. Hem orada yatırımları var hem de İş Konseyi'nin başkanı ve aynı zamanda orayı da çok yakından takip eden bir iş adamımız. Dolayısıyla şimdi ben sözü genel anlamıyla Bulgaristan'ı anlatması için Zeki Bey'e bırakıyorum. Zeki Bey buyurun. Söz sizde.
Bugün ben burada DEİK Türkiye Bulgaristan İş Konseyi Başkanı olarak bulunuyorum. Beni tanıyorsunuz. Birkaç farklı şapkam daha var. Ambalaj Sanayicileri Derneği Başkanıyım. Aynı zamanda İDMÜP'te Yönetim Kurulu üyesiyim. Ve aynı zamanda da Türkiye Bulgaristan İş Konseyi Başkanıyım. Türkiye-Japonya İş Konseyi'nde de başkan yardımcısıyım. Yani benim işim neredeyse oradayım. İşimle ilgili her türlü birlikte, dernekte, her türlü STK'da bulunuyorum. Ambalaj ürettiğim için Ambalajcılar Derneği'ndeyim. Bulgaristan'da fabrikamız olduğu için Bulgaristan İş Konseyi'ndeyim. Teşekkür ederim, beni başkan seçtiler. Aynı zamanda ihracat yaptığımız için İstanbul Demir Demir Dışı İhracatçılar Birliği'nde de yönetim kurulundayım. Bulgaristan dediğimiz zaman arkadaşlar, Bulgaristan çok önemli bir ülke. Bizim hem komşumuz hem de Avrupa'ya açılan kapımız. Ama artık Avrupa'ya açılan kapımız sadece değil, bence dünyaya açılan da kapımız. Niye bunu söylüyorum? Bakın, Suudi Arabistan krizi oldu. İhracat yapamadı ihracatçılarımız. Ama Bulgaristan'da tekrar üretim yapıp ya da elleçleyip o ülkeye birçok firma sattı malını. Her gün, her hafta beni bir ya da iki tane firma arıyor. Nasıl Bulgaristan'da yatırım yapabiliriz, nasıl dünyaya açılabiliriz diye. Yani biz de Yaptığımız iş forumlarında, Bulgar yetkililerle konuşmalarımızda hep bunu dile getiriyoruz. Yani kazan kazan ilkesi. Nasıl biz Bulgaristan'la beraber yükselebiliriz? Eğer Bulgaristan, biz ilk gittiğimizde 8 milyon nüfus vardı. Bugün 5,5 milyonlara indi. 3 milyon kişisi Avrupa'da çalışıyor. Bulgaristan'da yatırımlar olursa o Avrupa'daki çalışan kişiler de tekrar kendi ülkelerine dönerler ve Türkiye'nin ihracatı da azalmaz. Türkiye'den yaptığımız ürünler Bulgaristan'daki tesislerde elleşlenip bütün dünyaya tekrar satılabilir. Onun için Bulgaristan baktığımız zaman Türkiye'nin dünyaya açılan da kapısı aynı zamanda. Avrupa kapısı dediğimizde de Türkiye'nin ihracatının şu anda %55'i Avrupa'ya yapılıyor. Ve Avrupa'ya giden bizim en önemli tek kapımız Kapıkule, Hamzabeyli, Dereköylü, Bulgar sınır kapıları. Barış Bey de söyledi, hep söylediğimiz yılda 1 milyon tır geçiyor buradan. 1 milyon tırı saymakla bitiremezsiniz. Ve Mart ayında bakın günde 2000 tıra ulaştı ve bu Cumhuriyet tarihinin rekorudur. Günde 2000 tır karşı tarafa geçti. Gelenlerle 4000 tıra çıkıyor şu anda. 2000 tır için ticaret ateşimizle de sürekli konuşuyoruz. Bulgar yetkililerden rica ettiler. Sınırda bekleme vardı yine. Sınırda vardiyayı arttırdılar ve 2000 tıra ulaştık. 2000 tır dediğimiz zaman, 4000 tır dediğimiz zaman bu 1 milyon 200 binlere doğru gidecek. Biliyorsunuz deniz taşımacılığında şu anda büyük bir sıkıntı var. Konteyner bulmada pahalı ama bizim karayolunu, treni, demiryolunu bunları hep gündemde tutmamız lazım. Hem Ticaret Bakanlığımızda yaptığımız konuşmalarda hem diğer STK'larda hep bunu gündeme getiriyoruz. Bulgaristan bizim için bir komşudan daha önemli, dünyaya, Avrupa'ya açılan kapımız ve lojistik önümüzdeki dönemde çok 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 daha önem kazanacak. Bakın belki ilerleyen şeylerde, sorularda da olur bu yeşil mutabakat. Yeşil mutabakat hem Türkiye için bir fırsat hem de bir tehdit. Fırsat bizim Avrupa'nın komşusu olmamız. Tehdit buna hazırlıklı olmamamız. Bakın Çin 2015'ten beri buna çalışıyor. Bu kuşak yol projesini devreye getiriyor, başka şeyler yapıyor ama bir şey var ki uzak Çin Avrupa'ya. Ürünü getirirken mutlaka gemiyle de getirse, trenle de getirse bir karbon salınımı olacak. Biz o kadar şanslıyız ki hemen yanı başındayız ve bu sürdürülebilirlik konusuna ülkemiz çok eğilirse daha fazla sanayicilerimiz Avrupa'nın ithalatından daha büyük paylar çok rahat alabiliriz. Şimdi Bulgaristan'a gelirsek, Bulgaristan, Barış Bey özetledi, 4,5 milyar dolarlık bir dış ticaret hacmimiz var.
Bizim ihracatımız ithalatımızdan daha yüksek ama çok büyük bir şey farklılık yok. Bir denge var. 2.7, 2.2 gibi. Biz bu sene bu 5 milyar doları çok rahat geçeceğimize inanıyoruz. Ham madde fiyatlarının da artmasıyla. Ama hedefimiz tabii ki 10 milyar dolarlık bir dış ticaret hacmi Bulgaristan'la beraber yaratmak. Bulgaristan'da Türk yatırımcıları var. 2,5 milyar dolarlık bir Türk yatırımı var. Çok büyük şirketler var. Biz varız Sarten olarak. Bizim dışımızda Şişecam var. Çok büyük bir tesisi. Alkomet var. Fikret Bey Avrupa'nın en büyük alüminyum şirketlerinden biri. Sarkuysan fabrika kurdu. Hayat Kimya, Teklas, büyük firmalar Bulgaristan'da fabrikalar kuruyorlar, Türk firmaları. Tabii ki daha çok Bulgaristan'da fabrika kurmak Türkiye'den yaptığı ihracatı azaltmıyor. Yine Türkiye'den Bulgaristan'a ihraç ediyor. Orada bunu elleşleyip Avrupa'ya daha kolay bir şekilde ya da dünyanın ülkelerine satıyorlar. Onun için Türkiye de Bulgaristan için çok önemli. Bulgaristan ekonomisi için. Onların da hemen yanı başında dev bir ülke ekonomisiyle Bulgaristan'ın kalkınması için de çok değerli. İlişkiler genellikle demir, demir dışı ürünler yüklü miktarda gidiyor. Mesela Bulgaristan bakır satıyor Türkiye'ye çok yüklü miktarda. Türkiye'den daha sanayi ürünleri gidiyor. Turizm çok önemli. Kasım ayında yine o dönem Bulgaristan'ın Turizm Bakanı Mariana Nikolova aynı zamanda Başbakan Yardımcısıydı Borisov hükümetinde. Çok değerli bir insan. Atladı geldi. Burada Feriye'de ağırladık kendisini. Sohbetler ettik. Bakın Türkiye'ye o dönemde uçakla kim turist gelmiyordu, uçağa binmiyordu turistler ama karayolu turizmi, komşu turizmi çok önem kazanmıştı. Ve bu sene turizmde de mesela Bulgaristan'dan Türkiye'ye gelen sayısı arttı. Sınır kapımız hiç kapanmadı. Hatta şu anda 72 saatlik PCR raporuyla Bulgaristan'a gidebiliyorsunuz. Gidip istediğiniz otelde kalıp dönebiliyorsunuz. Aynı şekilde Bulgarlar da İstanbul'a gelebiliyorlar sadece bir PCR testi yaptırarak. Bu sınır turizmini, komşularla yapılan turizmi geliştirmek istedik boş otellerimizi doldurmak için. Sonra ikinci toplantıyı TÜRSAB'la yaptık. Barış Bey söyledi diye bunları anlatıyorum özellikle. Ve bir faydası olduğuna inanıyoruz. Daha sonra vize ile ilgili toplantılar yaptık. Bu çalışma vizeleri, D tipi vizeler konusunda oradaki İçişleri Bakanlığı'yla bu da çok verimli geçti. Daha kolay oluyor şimdi vizeler Bulgaristan'a gitmek için. Yani Bulgaristan'la çok iyi bir ilişkimiz var şu anda.
Borisov dönemi de hem Sayın Cumhurbaşkanı ile Borisov yakın dostlukları da vardı. Bunda çok büyük faydası oldu ve Türkiye-Bulgaristan son yılların en faydalı, en birliktelik, en işbirlikçi yıllarını geçiriyor. Gerçi şimdi bir seçim oldu. Yine Borisov birinci parti. Gerçi oy kaybetmesine rağmen bilmiyorum ne olur. Sorduğunuz için söylüyorum. İlk üç parti, üçü de biz koalisyon yapmayız diyorlarmış. Belki bir ikinci seçime tekrar gidebilir. Ya da belki birbirlerini ikna ederler. Bir koalisyon hükümeti kurulabilir. Şu anda çok erken, yani 2 gün geçtiği için burada yorum yapmak da, yani yapacağımız her yorum yarın yanlış olabilir. Ama ilginç bir seçimdi orada da. Bunları söyleyebilirim. Şimdi biz DEİK olarak da DEİK, Türkiye-Bulgaristan İş Konseyi olarak DEİK'in işi ticari diplomasi. Çok önemli. Ama şimdi birçok basın mensubu soruyor. Peki diyor DEİK diyor var diyor. TİM, İhracatçılar Birliği ne farkı var? Bunu da söyleyeyim size. Yani ben iki tarafta da olduğum için çok rahat görebiliyorum. Şimdi İhracatçılar Birliği'nde biz ürün bazında ihracatı arttırmaya çalışıyoruz. NACE kodu bazında, GTİP bazında. Yani demir, demir dışı dediğiniz zaman orada bakır, alüminyum, oraya üye olanlar nasıl bakır ihracatını bütün dünyaya arttırabiliriz? Ya da tekstilciler nasıl tekstil ihracatını arttırabiliriz? Ürün bazında o ürünün ihracatını arttırmak için ellerinden gelen çalışmaları yapıyorlar. Ama DEİK'te Ülke İş Konseyi dediğimiz zaman iş konseylerinde o ülkede yatırımı olan, o ülkeyle iş ilişkisi kuvvetli olan firmaların bulunduğu daha ülkeye özel bir topluluk oluyoruz. Biz diplomasi yapıyoruz, ticari diplomasi. O ülkedeki kanallarla nasıl ilişkileri geliştiririz? O bulunduğumuz ülke Bulgaristan'la sorunları nasıl çözülmesinde yardımcı olabiliriz? Ülke bazında çalışma yapıyoruz. Aslında birbirinden çok farklı ama birbirlerini destekleyen birlikler. DEİK'le İhracatçılar Birliği. Onun ikisi de olmalı. O ülkeye fokus olmak matrix olarak düşünün ama ürün bazında da o ürünü bilen uzmanlardan oluşan bir ekip de bütün dünyaya o ürünün ihracatını nasıl arttırabiliriz diye çalışıyorlar. Bulgaristan'da yatırım olanakları çok kuvvetli. Bir kere iki şey söyleyeyim. Kurumlar vergisi %10. Euro ile bankalar %1 ile kredi veriyor şu anda. Onu da söyleyeyim. %1 faiz, kredi faizi euro bazında. Hatta Ziraat Bankası var. Ziraat Bankası da aynı şekilde davranıyor orada.
OSB'ler var, yatırım ajansı var. Çok aramız çok iyi. Hatta bir toplantı yaptık en son iş forumunda. Yatırım ajansı konuştu. YouTube'da bulabilirsiniz bunları. Büyük destekler veriyorlar yatırım yapmak isteyenlere. Bizim ticaret ateşelerimiz de beni arayanları genellikle o tarafa yönlendiriyorum. Alıyorlar, gezdiriyorlar, yer buluyorlar. Yani her şey böyle iyi gittiği.
Bir kere Bulgaristan son derece kritik. Bu hepimiz hemfikiriz. Şöyle Almanya'nın biraz başarısına baktığınızda hep çevre ülkelerinden ihracatı ve sonra yayılan bir anlayışı vardır. Şimdi bu açıdan bakacağım ve size şunu sormak istiyorum. Biz komşularımızı sayarken hep güneydeki ve kuzeydeki komşuları sayıyoruz. Avrupa'daki komşuları hep unutuyoruz. İlkokulda biz sayardık hatırlarsınız. Orada bir Yunanistan ve Bulgaristan var ve biz onu hep ıskalıyoruz. Şimdi yıllar önce bir Fransız'a şunu sormuştum. Türkiye'den çok iyi bahsederken dedi ki işte Türkiye şöyledir böyle. Dedim ki Türkiye'yi partner mi görüyorsunuz, köprü mü görüyorsunuz? Şimdi ben size tersten sorayım. Bulgaristan'ı köprü mü görüyorsunuz, partner mi görüyorsunuz? Çünkü sürekli lojistikten bahsediyoruz. Sizi tenzih ediyorum, orada yatırımınız var. Genel bakış açısını soruyorum.
Sadece köprü görürsek Bulgaristan'da der yani bu adamlar benim topraklarımdan geçiyorlar, bana ne faydası var ki? Yani bir fayda sağlamamız lazım. Win-win olması lazım. Onların da bu birliktelikten kazanacağını gösterdiğimiz zaman o zaman daha fazla bize partner olurlar. Bizim dünyaya açılan kapımız daha fazla olurlar. Bizim onlara ihtiyacımız olduğu kadar onların da bize ihtiyacı olduğunu göstermemiz lazım. Onun için konuşmamda da dedim. Bakın 8 milyondu biz gittiğimizde 5,5'a indi. 3 milyon kişi İspanya'da garsonluk yapıyor. Belki 1 milyon Bulgar şu anda yaz aylarında. Bizim orada yapacağımız elleşleme yatırımları onların da daha fazla ülkelerine dönmesini sağlayacaktır. Ekonomisine katkı sağlayacaktır. Bunu görürlerse bize kapılarını daha fazla açarlar. Hem Avrupa'ya şimdi geçişlerimizde bize çok büyük faydası olacaktır. Hem de dünyaya gidişlerimizde. Bakın o Suudi Arabistan krizinde benim şirketim ihracatı vardı. Hemen yolladık Bulgaristan'a. Bulgaristan'dan yollamaya devam ettik. Hiçbir sıkıntı olmadı. Ya da Mısır'da aynı şekilde oldu. Bu ileride de böyle sıkıntılar olabilir. Her zaman biz Bulgaristan'ı kullanabiliriz başka ülkelere gitmek için. Şimdi Kuzey Afrika'da mesela Avrupa'ya sıfır gümrük var o Cezayir'de falan. Bize gümrük var bazı ürünlerde. Ama Bulgaristan'a yok. Gönderin Bulgaristan'da üretin. Sıfır gümrükle Cezayir'e sokun. Yani bunu bu şekilde kullanmamız lazım. Partner olarak kullanmamız lazım. Sonuçta iş insanlarıyız.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bağlı lisansla çalışan Enerji Verimliliği Kanunu ve ilgili yönetmelik, uluslararası mühendislik bu alandaki kuralları çerçevesinde Bulgaristan hükümetine büyük şehirlerden başlayarak bir etüt hizmeti verebiliriz. Bu enerji verimli etütleri yapabiliriz buralarda ve sistemin rehabilitasyonu konusunda da yine çalıştığımız veya birlikte Bulgaristan'da olabilecek veya Romanya'daki olabilecek Türkiye'den taahhüt şirketleriyle onların bu sistemlerini yenileyebiliriz.
Ünsal Bey.
Yeşil enerji konusunda. Onlara mutlaka desteğiniz olacaktır. Biz de elimizden gelen yardımı yaparız. Green Deal'e dönünce de bakın bu hakikaten çok önemli. Türkiye için hem bir fırsat hem bir tehdit dedik. Yani sürdürülebilirlik çok önemli. Bir tane dünyamız var. Bakın sürdürülebilir dünya diyoruz. Şimdi öyle bir hale gelecek ki inanıyorum. Hatırlarsınız Celal abi bu ISO 9000 ilk çıktığı dönemde herkes ISO 9000 falan böyle başlamıştı bundan 25 yıl evvel. Ve öyle bir hale gelmişti ki ISO 9000 belgesi olan ihracat yapamıyordu Avrupa'ya. Hatta geliyorlar BRC belgen var mı, şu belgen var mı, yoksa ben senden mal almam. Hala da böyle şeyler var. Bu sürdürülebilirlik de yeşil mutabakat da sürdürülebilirlik belgesi olmayan ihracat yapamaz duruma gelecek. Yalnız sanayicimiz daha bunun hala pek farkında değil. Yapılan toplantılar, bunun daha fazla toplantı yapmamız lazım. Çünkü herkes şunu görüyor, karbon salınımı, karbon vergisi, devlet bize yardımcı olsun karbon vergisinde. Ya karbon vergisinde bize yardım olsun diyeceğimize biz karbon salınımımızı nasıl azaltırız diye düşünmemiz lazım. Ne yapalım da baca gazımızı azaltalım, ne yapalım da daha yeşil enerjiye gidelim, güneş enerjisine ya da yenilebilir diğer enerjilere. Yani bu tarafa doğru bunu çok gündemde tutmamız gerekiyor ve çok önemli. Paris mutabakatında mutlaka Paris Antlaşması'nda olmamız lazım. Ve yeşil mutabakata da bu sürdürülebilirliğe önem vermemiz lazım. Bakın belki duymuşsunuzdur, bu Macron geçenlerde Brezilya Cumhurbaşkanı'na Amazon ormanlarını kesemezsin falan diye bir çıkış yaptı. Brezilya Cumhurbaşkanı da hatırlarsınız, sana ne, bu benim ülkem, istediğimi yaparım dedi. Şimdi niye bunu dedi? Çünkü eskiden bu çevrecilik dediğimiz zaman kendi ülkesindeki çevrecilik çok önemli. Aman benim ülkem temiz olsun, dışarıda ne olacağı beni ilgilendirmez. Benim derelerim temiz olsun diye bir düşünce vardı. Hatırlarsanız bu variller işte kıyılara vurur, işte atıklarını başka ülkelere ihraç ederler. Aman benim ülkemde durmasın bu atıklar, nereye giderse gitsin. Ya da kötü asbestli gemiler benim ülkemde sökülmesin, başka ülkede sökülsün. Hep başka yere gitsin, benim ülkem temiz olsun diye bir düşünce vardı. Ama 2020'den sonra bu yeşil mutabakat ki SDG, sürdürülebilir kalkınma, Birleşmiş Milletler'in yayınladığı Sustainable Development Goals, sürdürülebilir kalkınma hedefleri. 17 tane hedefin içindeki bunları çok iyi analiz etmemiz lazım. Şimdi diyor ki bütün dünya temiz olsun. Yani diyor sen diyor Brezilya ormanlarını kesemezsin. O diyor bütün dünyayı etkiliyor. Ya da bana kötü bir şekilde karbon salınımıyla ürettiğin bir ürünü satamazsın diyor. Yani Fransa'ya ürün satabilmeniz için bunun kötü bir şekilde üretilmediğini, çevreyi kirleterek üretilmediğini anlatmamız lazım, ikna etmemiz lazım. Bunun için de rapor almamız lazım. Benim ürünüm sürdürülebilir bir şekilde üretildi. Çevreyi kirletmedim, havayı kirletmedim, suyu kirletmedim, yeşil enerji kullandım. Bu da benim belgem. Bilmiyorum, böyle basit anlatmaya çalışıyorum özellikle. Bu kadar önemli bir şey bu Green Deal.
Teşekkürler.
Artık dünyanın yeşil mutabakatı önemli. Sen nasıl üretirsen üret, bana gönder. Yok böyle bir şey. Çocuk işçi çalıştırmayacaksın. Herkesin hakkını vereceksin. Çevreyi kirletmeyeceksin. Ama bunu iyi bir şekilde anlatmamız lazım. Yoksa olay karbon vergisi boyutuna inmemeli sadece. O karbon çıkartıyorsan bunun vergisini ver. Çıkartmamaya, yani çıkartma diyor aslında. Bakın 2015-16'da Çin bütün çevreyi kirleten tesislerini, ham madde tesislerini kapattı. Hepsini yeniledi. Bu demir çelik sektörü, demir fiyatları arttı. Kağıt bulunamadı. Bütün onları çevreye uyarlı hale getirdi. 5 senedir bununla uğraşıyor. Kendisini 2020'lere hazırladı. Biz ne yaptık? Bizim sanayicimiz hala dereler kirleniyor, çevre bilinci yok. Hala işte biz karbon çıkartalım, bize yardım etsinler. Hayır kardeşim, sen karbon çıkartmamaya çalış. Bacandan gaz çıkartmamaya çalış. Green Deal bu özet olarak.
Teşekkürler.
Barış'cığım teşekkür ederim Zeki Bey. Şimdi ikili ilişkilerimizde Bulgaristan'la ticari hacmimize dair rakamlardan bahsedebilir misiniz? Onlardan bize yatırım için gelen var mı?
Bunlardan pek fazla yok. Bir yağ firması vardı, madeni yağ, bu gemilere Pristoil. Onun dışında pek bir yatırımcı yok. Ama tabii her seferinde biz söylüyoruz, onları da davet ediyoruz. Yani orada da mesela Varna'da güzel oteller var. Gelip Türkiye'de turizme yatırım yapabilirler. Gelenleri Türkiye'de de ağırlayabilirler. Yani böyle karşılıklı turizm bir fırsat olabilir. Onun dışında birkaç nakliye turizm şirketi, onun dışında pek bir şey yok.
Daha çok Türk yatırımları orada var ve büyük yatırımlarımız var. 2,5 milyar dolar. Hatta mesela Şişecam Türk yatırımı olarak da gözükmüyor. Şişecam bir Avrupa holdingi vardır Hollanda'da. Onun üzerinden Avrupa'yı yapıyor. Hollanda yatırım gibi görüyor ama Hollanda'nın da sahibi Şişecam Türkiye. Yani yine bir şey fark etmiyor Türk yatırımı.
Ben öncelikle Zeki Bey'e teşekkür etmek istiyorum çevreyle ilgili duyarlılığına. Çünkü hakikaten Bulgaristan'ın en önemli konularından biri büyük bir çevre sorunu var orada da. Yaklaşık 15 yıldır Türkiye'nin altyapısını şekillendiren insan olarak orada da bir takım şeyler yapmak için girişimlerde bulundum ve bir şirket kurdum zaten orada da. Fakat ben şimdi size başka bir soru sormak istiyorum. Bundan 2009-2010 yıllarında 2-3 kez Romanya'ya gittim.
Buyurun.
O zaman Romanya'nın daha yeni uyum süreciydi ve girişimleri çok hızlandırmışlardı ve AB'den de bayağı bir para akıyordu oraya. Sonra orada bir takım yanlışlar olunca Romanya'yı bir şey yaptılar, bir frenlediler veya bir dışladılar gibi oldu. Bugüne kadar Avrupa Birliği'nin hinterlandı olan Avusturya'nın pabucunu Bulgaristan dama attı. Yani ben böyle bakıyorum ve Bulgaristan şu anda hinterland görevini üstlendi Avrupa Birliği'nin. Burada Romanya ile Bulgaristan'ı bana mukayese edebilir misiniz? Yani aradaki şey nedir? Çünkü bizim lojistik dış ticaretçi insanım. 27 yıl böyle lojistik yaptım, dış ticaret yaptım. Bulgaristan üzerinden, Romanya üzerinden Avrupa Birliği ve birçok yukarı kuzey ülkelerine nakliyeler gerçekleşiyor. Burada durum mukayese yaparsanız.
Tamam, hemen. Şimdi iki ülkeyi de iyi biliyorum. Romanya bir kere 22 milyon bir nüfus var. Romanya biraz daha farklı. Romanyalılar da Avrupa'ya çalışmaya gidiyorlar ama Bulgarlar kadar değil. Onlar daha ülkelerinde kalmayı seviyor. Şu anda Romanya Avrupa'nın ikinci hızlı büyüyen ülkesi. Bir Polonya, iki Romanya. Romanya'da çok yatırımlar var. Oradaki iş gücünü kullanıp üretim yapan birçok Avrupalı, Alman şirket tekrar Romanya'ya dönmeye başladı. Biliyorsunuz o söylediğiniz dönemden sonra bir Yolsuzluk Bakanlığı kuruldu. Birçok kişiyi hapse attılar falan, toparladılar. Romanya şu anda üretimde ileriye gidiyor. Biraz evvel Barış Bey sorduğunda Bulgaristan için mesela aynı şeyi söylemedim. Ucuz işçi düşünen biri sakın gelmesin dedim. Çünkü işçi bulmakta sıkıntı oluyor. Daha çok orayı hem yol hem de elleşleme ve oradan dünyaya açılma olarak görelim Bulgaristan'ı dedim. Ama Romanya'da mesela büyük Türk yatırımları var. Arçelik'in falan fabrikaları var. Renault'un fabrikası var. Orada daha büyük sanayi kuruluşları var. Hem nüfus olarak iç piyasası kuvvetli hem de şimdi yeni bir yol yapıyor Romanya, bu Macaristan'a büyük otoban Avrupa'ya bağlıyorlar. Orası da ama bizim komşumuz Bulgaristan. Bugün Bulgaristan için buradayız.
Ben de Türkiye Bulgaristan İş Konseyi Başkanıyım ve Bulgaristan bizim için hangisi daha önemli? İkisi de önemli ama Bulgaristan bizim kapımız. Yani evin kapısı yani Avrupa'ya gitmek için. Bizim için bir komşudan daha önemli ve ilişkilerimizin de her zaman çok yakın olması lazım. Lojistik olarak Köstence'ye Roro seferi var. Oraya da gidebiliyor. Bulgaristan üzerinden de gidebiliyor. Orası da gelişecek bir ülke. Türk nüfus bayağı kuvvetli. Zaten seçimlerde de yüksek oy oluyorlar. Her zaman iki dijit ve belirleyici oluyorlar. Bizim de fabrikamızda bir sürü Türk çalışıyor şu anda. Gayet de memnunuz. Onların da iş yerleri var. Başarılı olanlar var. Tekstilde var Kırcaali tarafında. Şumen'de var. Topluma gayet adapte olmuşlar ve iyi firmalar. Bir conta getiriyoruz mesela Türkiye'ye. Kırcaali bir Türk firması sahibi. Gayet iyi durumdalar. Yani bir sıkıntı görmüyorum ve çok içlerinde başarılı hem turizm sektöründe hem imalat sektöründe arkadaşlarımız var. Moderatörlüğünüz için çok teşekkür ederim. Gayet yapıcı ve konuşturucuydu. Moderatörün soruları ve diğer sorular aslında bizleri yönlendiriyor. Onun için teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Celal abi size çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Diğer bütün arkadaşlara, bütün basın mensuplarına. Yine yaparız. Her zaman biz buradayız. Bugün DEİK Türkiye Bulgaristan İş Konseyi olarak, başkanı olarak sizin sorularınızı cevaplamaya çalıştım. Ama bir özel bir sorunuz olur. Her zaman bana ya da Kenan Bey üzerinden de ulaşabilirsiniz. Biz buradayız. Bulgaristan dediğim gibi komşudan da öte bizim için hem Avrupa'ya hem dünyaya açılan kapımız, her zaman ilişkilerimizin iyi olmasında fayda var. Şu anda da tarihi olarak iyiyiz. 1 milyon üzerinde tır geçiyor. İhracatımızın artmasına çok büyük fayda sağlıyor. Hedefimiz 10 milyar dolarlık bir dış ticaret yapmak. Türk yatırımcılarının oraya gitmesi her zaman faydalı. Türkiye'nin ihracatını da arttıracaktır. Türkiye'nin dünyaya açılmasında da çok faydalı olacaktır. Burada kazan kazan ilkesiyle beraber hareket edeceğimize inanıyorum diye bir özet yapayım.